1958 Akşehir Konya doğumluyum Ahmet Tahir Köseoğlu babam hem kanun çalıyor hem şarkı söylüyor müziğin içine doğdum kendimi iyi kötü bildiğim yaşlarda babamın dizinin dibinde Türk müziği eserlerini onların grubuyla meşklerde geziklerde ben de ufak ufak okumaya söylemeye başladım zaten okul yıllarında şu anda eşim Necip Gülsesle çok yakın iki arkadaştık, Altı sene e, yakın iki arkadaş olarak e, o okul yıllarını beraber geçirdik. Konserler yavaş yavaş başladı, e, solo e, bantlarımız radyoda e, devam etti. E, bunun heyecanıyla artık asıl öğrenme ve asıl uygulama ee, yoluna da girmiş olduk. Türk müziği diyoruz. Bunun içine halk müziği de, tasavvuf müziği de girer. Türk müziği bizim müziğimiz. Yani her şeyden önce benim e, kendi müziğim. Kendi geleneğim, kendi örfüm, adetim. E, bizim kimliğimiz bunların e, içinde bulunduğu, bulunduğu bir e, neticede bize ait olan şeyler ve e, başlı başına bir felsefe bir nefesim yettiğince bu ülkenin bir sanatkarı olarak bu ülkenin yetiştirdiği bir sanatkar olarak yine ülkeme doğru biçimde bir eser bırakmak, eserler bırakmak, kalıcı izler bırakmak istiyorum.